Yat atacağım.
Ben senden bir şey istemiyorum bak.
Ben de sana diyorum ki
Ben senden bir şey istemiyorum.
Bak biz senden bir şey istemiyoruz.
Sen benden fazla çek. Yat atmazsam adam değilim bak. 1300 kişi var.
bak şu an R yapıyorsun, yemiyor.
Ya bak gören görüyor yani. Abilerimiz ablalarımız izliyor.
Yat atacağım diyorum bak. Yat. Yemin ederim yat atacağım.
Ama daha demin çekiyordun. Daha demin çekiyordun. Niye kalktın?
R yapma ya. R yapma ya. R yapma ya.
Lan niye kalktın? Niye kalktın? Onu söyle. Niye kalktın?
Ya çünkü sen diyeceksin ki böyle böyle tak tak.
Ya bir şey, bir dakika. Madem sen çekeceksin neden ilk biz çekiyoruz bir dakika.
Diğer adam değil.
Neden ilk biz çekiyoruz?
Şunu düzelt.
Diyen adam değil.
Ya gel aynı anda niye yapmıyorsun bana onu söyle.
Bir dakika tut şunu.
İsmail eyvallah.
Bayanlar her zaman önden. Bayanlar önden.
Ya bak boş boş yapın.
Ya lan yine muhabbet.
Biz icraat adamıyız, icraat. Gel
Bak bakayım.
Tamam hadi icraatını göster.
göster şeyini.
Hadi göster.
Tamam gel diyorum işte aynı anda yapalım hadi bak eğer sen benden bak senden bir şey istemiyorum bak.
Hadi. Ya sen.
Sadece senin bak senin burada itibarın söz konusu tamam mı? En iyi altıdayız evet.
Ha, söyle.
En iyi ses ver ses ver ses ver. Senin burada itibarın söz konusu bak sen itibarını ortaya koyuyorsun.
Arkadaşlar seviliyor şu an. Hediye.
Senin itibarın bir tane yat bile etmez ama ben de ortaya bir tane yat koyuyorum. Senin itibarın 1000 lira.
Eyvallah.
Bak 1000 lira etmez ama sana fazlasını veriyorum. Normalde senin itibarın bir tane ayıcık. Delikanlıysan çıkarsın hadi gel.
Ha, abilerimiz izliyor zaten.
Bak herkes şu an izliyor. Herkes şahit. Şahin abim.
Ben konuşabilir miyim?
Şahin abi de burada bak.
Ben konuşabilir miyim?
Şahin abim burada. Bekir abim burada. Sağ ol. Başta Sıla ablam. Herkes burada. Hadi herkes burada.
Bir de ben konuşayım. Takoz.
Herkes. Biat edeceksin bana bak.
Öp.
Biat edeceksin.
Öp.
Bir şey diyeceğim bir saniye. Bir saniye.
Tüküreyim bana.
Yok yok. Bekir Reis abim sağ olasın. Bak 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 bak.
Bir saniye.
Öp.
Geliyor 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 geliyor. Hoppa. Gel. Öptü.
Öp.
Öptü. Öptü.
Abi.
Biat etti arkadaşlar.
Bir anda.
Biat edeceksin. Laf dinleyeceksin dedim mi demedim mi lan? Laf dinleyeceksin dedim mi demedim mi?
Diz çöktün Adem'den. Adem'in diz çöktün oğlum, herkes gördü, diz çöktün.
Kime niye işte lan? Sana biat edeceksin dedim mi demedim mi?
Takoz.
Sadece ölüler görür kardeş.
Diz çöktün.
Sadece ölüler.
Diz çöktün, diz. Diz çöktün.
Sadece ben diyorum bak hala sen bunu idrak edemiyorsun ya. Ben sana diyorum ki ben Allah'tan başka kimsenin önünde diz çökmem. Sadece namaz kılarken diz çökerim.
Bak.
Sen diyorsun ki benim önümde diz çöktün.
Takoz.
Lan sen kimsin lan?
Karıcığım.
Sen kimsin? Lollipop. Tırnaksız.
Karıcığım. Karıcığım.
Tırnaksız.
Bir şey diyeceğim. Karıcığım.
Tırnaksız. Lan tuşu fıçısı.
Karıcığım. R yapıyorsun karıcığım.
Kimsin lan tuşu fıçısı?
Sen İstanbul'a ne zaman geliyorsun?
Sen İstanbul'a bana icraatından bahset.
Karıcığım R yapıyorsun.
İstanbul'a ne zaman geliyorsun?
Karıcığım. Karıcığım herkes şu an senin R yaptığını biliyor.
İstanbul'a ne zaman geliyorsun?
R yapıyorsun.
İstanbul'a ne zaman geliyor? Bak ben sana diyorum ki bak senin haysiyetin 1000 lira bile etmez ama ben ortaya bir tane yat koyuyorum. Sen benden fazla şınav çekersen ben sana yat atacağım. Senden de hiçbir şey istemiyorum.
Bir şey istemiyoruz senden.
Senden bir şey istemiyorum.
Ben
Senin itibarın söz konusu tamam mı? Hadi.
de diyorum ki, sen çek, senden 20 tane fazla çekeceğim. Hodri meydan. Hadi başla. Hadi.
Oo. Vallahi bak boş yapıyorsun ha.
Hadi.
Yemin bak sen İstanbul'a ne zaman geliyorsun?
Hadi. Hadi.
İstanbul'a ne zaman geliyorsun onu söyle.
Çok yakında bir hafta, çok yakında ne yapacaksın sen? Gelince haber veririm ben sana. Ararım ben seni özelden.
Tamam gel.
Kafes dövüşü.
Kafeste yok. Şuradan bir artı artı vardı. Artı artı artı.
Bak senle teke teke çıkmazsam adam değilim.
Ta ekran alın. Ekran ekran. Ekran al.
Ekran al. Arkadaşlar ben İstanbul'a geliyorum.
Ekran al. Evet.
İstanbul'da takoz karımla teke teke çıkmazsam adam değilim.
Bak adam abi diyor ki bak. Diyor ki bak bizden 30 fazla çekersen sana şota atacaklarmış öyle diyorlar.
Çift kale maç yapacağız takozla.
Benden 30 tane fazla çek sana şota atacaklar, tamam.
Çift Takoz karımla çift kale maç yapmazsam adam değilim.
Bak burada bak sana diyorlar ki benden fazla şınav çek şato atacaklar diyorum. Daha ne diyeyim sana bak.
Eyvallah Mazlum İnci. Mazlum İnci eyvallah kardeşim, baş tacısın.
Hoş gel kalsana.
Baş tacısın Mazlum İnci.
Hayırdır mazlum ne yapıyor?
Allah'tan başka kimseye biat etmeyiz takoz. Mazlum iyi kardeşim, Antalya'da buradayız, beraberiz.
Sen bu o mazlumla sen de elimi öpeceksiniz. Öptü. Abi
Sen kimsin köpek? Sen Furkan'ın kuzeni oluyor biliyorsun takoz.
lan <laughs> köşede saklanıyor. Şu köşede saklanıyor ya bu. Bu sen o saçlardan dolayı mı saklanıyorsun?
Bir dakika. Furkan'ın kuzeni oluyor biliyorsun değil mi?
Niye?
Furkan İnci'nin kuzeni oluyor biliyorsun değil mi?
Saçlardan dolayı mı?
Arkadaşlar Twitter'daki Mert Akkaş tutuklansın hashtag'ine destek verin.
He? Lan takoz.
Bana bak lan. Bak bana bak. Çıkart lan o gözlükleri önce.
Geri bas lan.
Geri bas. Geri bas lan.
Oğlum çıkartsana gözlükleri.
Benim caz yapmadan geri basacaksın.
Bak size ben bir şey söyleyeyim mi?
Geri bas lan.
Size ben bir şey söyleyeyim mi?
Geri bas.
Oğlum sonradan dahil olma bu TikTok'taki var ya, bu TikTok'a emek veren insanları beni dinle, beni dinle, beni.
Lan benim lafımın üzerine laf söyleyemezsin lan sen.
Siz kimsiniz oğlum? Hiçbiriniz yoktunuz oğlum ben bu platformdayken. Hanginiz vardınız lan?
Şimdi seni piyasadan sildik ama.
Hanginiz vardınız oğlum?
Seni piyasadan sildim.
He, yeni nesiller.
Sildim, sildim.
Yeni nesilsiniz siz.
Seni piyasadan sildim.
Bunlar zamanın öncüsü.
Senin üzerine çizdim bu piyasanın.
Size Sen misin? Sizi ben ünlü ettim oğlum.
Evet.
Benimle yayın yaptınız da yükseldiniz.
Senin ismini Etek Akkaş diye çıkardım. Etek Akkaş diye ismini çıkardım.
Oğlum siz
Daha ne yapayım ya?
benimle yayın yaptıktan sonra yükseldiniz.
Senin ismini Etek Akkaş diye çıkardım mı çıkarmadım mı?
Bugün dünya alemi biliyor. Bana bak oğlum, bana bak.
İsmini Etek Akkaş diye çıkardım mı çıkarmadım mı?
Sen de benim karım oldun mu olmadın?
İtibarını senin 5 paralık ettim olmayan itibarını. Kudurdun.
Karım oldun mu olmadın?
Arkadaş.
Kudurdun.
Etekmiş.
Kuduracaksın lollipop.
Oğlum ağzında söylediğinle
Milletin dilinden düşmüyorsun be.
Geri bas lan.
kalmasın. Bir şeyler dök.
Geri bas. Geri basacaksın lan. Geri bas lan. Benim geri bas lan.
İşarete dök bazı şey.
Yine kafayı bulup yayın mı açtın lan sen yine?
Tırnaksız. Geri bas. Aynen yine içtin mi geldin lan, geri basacaksın.
Gözler kayıyor.
Ben konuşurken de konuşmayacaksın. Benden izinsiz yayın açmayacaksın bundan sonra.
Takoz.
Benim sözüm geçer lan burada.
Ya sus lan.
Benim sözüm geçer lan.
Beni dinle beni. Beni dinle.
Arkadaki lollipop konuşma. Sana ceza getirdim. Sus. Sadece ölüler görür kardeş.
Karım oldun mu olmadın mı?
Etek konuşsun, etek konuşsun.
Etek konuşuyor. Evet dinliyoruz.
Karım oldun mu olmadın mı?
Etek
Karım oldun mu olmadın mı?
Etek konuş.
konuş. Sadece ölüler görür kardeş. Sadece ölüler.
Etek konuş bakalım.
Konuş. Bak.
Karım oldun mu olmadın mı?
Bak bak bak.
Etek konuşsun.
Konuş.
Turşu sen değil.
Bak zirvelere bak şu an zirvelere.
Size bunu vereceğim.
Bak.
Siktirin gidin yayın açmayın bir daha.
Sadece ölüler görür kardeş.
Küfür etme. Küfür etme.
Küfür yok. Sen sadece o parayı alıp gidecek burada bir kişi varsa o da sensin.
Açmayın oğlum.
Çünkü para karşılığı kafasına yumurta kıran sensin.
Sen ayıcık karşılığı kafanda yumurta kırmıyor muydun?
Yaptım kardeşim.
Yaptın değil mi böyle bir şey?
Yaptım.
Sadece ölüler görür.
Yaptın değil mi?
Bir dakika, neyi sadece ölüler görür?
Bir şey söyleyeceğim bak.
Gözlerimi. Bak ben bu gözlüğü çıkardığım anda gözlük yer, anladın?
Gözlerimi. Bak bir şey söyleyeceğim bak. Sormak istedim.
Senin gözlerini sadece ölüler görür. Bunu da sen görürsün sadece.
Ya işte ne mallar.
Ya bak. Bel altı bak. Bel altı muhabbet yapmaya gerek yok.
Mal. Gerizekalı ya.
Hayır, R yapıyorsun.
Sadece ölüler görür.
Hadi şınava geç, şınava.
Sadece
Şınava geç hadi.
Bak bak o eteği getirsene be, eteğe bir şey soracağım.
Şınava geç. Hadi.
etek mi baksın? Etek Akkaş baksın.
Lan etek gel buraya gel.
Etek Akkaş.
Takoz R yapıyor arkadaşlar.
Lan bir şey söyleyeceğim.
Takoz Musti R yapıyor.
Siz bir dakika bir dakika. Siz bir ayıcık karşılığı kafanızda yumurta kıran adam değil misiniz? Evet bir dakika öylesiniz değil mi?
Oğlum bak.
Bak öylesin abi.
Bana bakın.
Sana diyorum ki bak sana şimdi yan telefondan ayıcık atacağım.
Kumandayı ver. Bak.
Kafanda yumurta kır.
Götüne sok onu pezevenk.
Kumandamı ver.
Bir dakika. Ne?
Geliyor musun? Geliyor musun hadi şınava? R yapma.
Bak sana kötü bir şey
Hadi yat.
Kumandayı ver.
demiyorum. Bak sana yine ayıcık atacağım, kafanda yumurta kır diyorum.
Lafı değiştirme. Lafı değiştirme. Hadi.
Tamam olan bir şey söylüyorum ya.
Bir dakika.
Ben yemiyor mu?
Şimdi sana iyi dinle. Yan telefondan ayıcık atıyorum.
Ayıcık.
Ve kafanda yumurtayı kırıyorsun. Çok seri.
Oğlum bak sen 26 yaşına gelmiş adamsın.
Solda git, sola git.
Beni bir
Adam değil misin?
Çekil, önüne çekil.
Abi dur.
Çekil lan.
En iyi iki.
Abi dur. Abi.
Ver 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 ver.
Sakin ol dur bir.
Ses ver.
Abi dur tamam.
Susacaksın lan. Biat edeceksin. Sus.
Yenge. Dinliyor mu? Altındaki pembe tangayı çıkart öyle konuş.
Sus sus. Dinle.
Otur sen.
Şahin Zülfikarlı.
Otur sen. Otur. Şınava geliyor musun şınava? Şınava geliyor musun?
Şimdi bak bir şey söyleyeceğim. Sen 26 yaşına gelmiş adamsın. İki tane çocuğun var ama gelmişsin.
Kim 26 yaşında? Kim 26 yaşında?
26 yaş.
23 yaşında.
Kim 26? Kim 26 yaşında?
Şahin abi baş tacısın.
Tamam 24 mi yaşındasın? Kaç yaşındasın?
23 yaşındayım ben.
Tamam 23 yaşındasın değil mi? Tamam bak şimdi senin iki tane çocuğun var. Şimdi ileride çocuğun senin bu küfürlerini görünce şey olmayacak mı?
Bir dakika sus.
Kötü bir itibar değil mi bu senin için?
Zirveler bizim dedim. Şahin Zülfikarlı. Şahin abimiz. İyi dinle. Biat edeceksiniz. Takoz Musti ailesine biat edeceksiniz. Özür dileyeceksiniz.
Şahin abi burada.
Evet. Zirve bizim. Zirve bizim. Şahin abi baş tacısın. Herkesten Allah razı olsun. Sıla ablam. İyi dinle.
Amına soktu.
Bunlar ne yapıyor lan? Volta atıyor.
Oğlum siz harbi sıkıntılı mısınız ya?
Oğlum senin psikolojik sorunları nasıl var şimdi?
Şahin abi. Harbi siz ne yapıyorsunuz ya? Harbi iyi misiniz? Gençler.
Amına soktu.
<laughs> Niye küfür ediyorsun oğlum?
Amına.
<laughs> Oğlum küfür sıkıntı. Senin kafada var mı ha? Bak en iyi bir olduk ya, çıldırdı ya.
Hayır, ya sen bir şey söyleyebilir miyim?
Ya. Hayır.
Konuşmayacaksın, konuşma bile.
Yani cezaevine alıştırma yapıyor. Cezaevine alıştırma yapıyor diyorlar.
Amına soktu. Götüne bulduğun yaş baklası.
Ben seni evinden aldırmaz mıyım şimdi? Ben senin evine gelip kafanda bu
Amına soktu.
Şınava var mısın şınava?
yumurtayı kırar mıyım, kırmaz mıyım?
Şınava var mısın?
Senin evine gelip gel şınava diyorum, gel oğlum gel gel.
Delikanlı ol.
Bak gel şınava diyorum hadi.
Hadi, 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 hadi.
Hadi aynı anda gel, hadi geç. Hadi.
Geç hadi geç. Hadi.
Aynen hadi geç.
Aynı anda geç.
Hadi. Kaç tane çekersen 20 fazlası hadi.
Çekme ya.
Hadi bak sen kaç tane çekersen ben 50 fazlasını çekeceğim.
Hadi.
Yok yok bak sen bak sen 20 fazla, sen benden aynı çek bak.
Hadi.
Hani benden fazla çek. Yat atmazsam adım atmak nasip olmasın. Herkes ekran alsın bak. Yat atacağım şimdi.
O yatın içinde yattın oğlum. Bize hiçbir şeye ihtiyacımız yok.
Ya hadi gel ya bak.
Oğlum sen
Yapışacağım ya.
Sen de kalsın.
ayıcık karşılığında yumurta kırıyorsun. Yata taparsın. Tapar. Açtırma şimdi benim ağzımı.
Parayı tapıyorsun
Bu dedi ki
Sen paraya
parayı.
50
tapıyorsun oğlum. Para için var ya yapmayacağın şey yok senin para için. Senin para için yapmayacağın şey yok.
Sen o yatın içinde sikerim amcık.
Çünkü parayla bile adam olamamışsın sen. Parayla bile adam olamamışsın.
tahrik etme.
Adam değilsin ya.
Tahrik etme Takoz.
Şunlar benim karşımda çocuk var mı?
Düzgünce yayın yapıyoruz bak.
Tamam gel hadi. Tamam gel. Gel.
Beni dinle lan. Beni dinle.
Tamam gel hadi.
Beni dinle lan. Bak küfür etmiyoruz biz bak. Kaç dakikadır küfür etmiyoruz. Tahrik edici sözler söyleme kardeş. Duydun mu?
Götüne sok onu pezevenk.
Giyer mi?
Bak küfür etmiyoruz. Bak tahrik edici sözler söyleme. Sözünü de tut. Yat şınava. 20 tane fazla çekeceğim. Hadi yat.
Sana ben bunu giydirir miyim? Bunu ben sana kafana giydirir miyim? Giydirmez miyim şuradan?
Kafana sokacağız bunu.
Arkadaşlar Takoz R yapıyor.
He?
R yapıyor arkadaşlar.
Kafa.
R yapıyor.
Tamam hadi gel. Hadi aynı anda gel.
Hadi. Hadi yat.
Aynı anda hadi.
Hadi. Niye aynı anda?
Gel hadi.
Biraz önce çekiyordun, ne oldu?
Şuradan bir artı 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 şuradan bir artı. Ya aynı anda yapacaksak gel.
Biraz önce çekiyordun, ne oldu? Biraz önce ne oldu çekiyordun? Ne oldu?
Tam aynı anda yapalım diyorum.
Ne değişti?
Gel aynı anda şınav ya.
Tamam, ne değişti onu söyle. Ne değişti?
Tam aynı anda yapalım bak hala bak.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Bak ben
Bak sana sen önden yap demiyor.
Bak,
Bir dinle beni bak. Sana sen önden çek demiyor. Ama gel aynı anda çekerim diyor. Niye kabul etmiyorsun?
aynı anda gel şınav yapalım.
daha demin neden çekecekti önden peki?
En iyi ikiye düştük lan. Kim bu?
Ne?
Daha demin nasıl çekecekti?
Ya geldin o şey diyeceksin.
He?
Yok takoz mustiye şınav çektirdim aynen yapacağım. Bu kim lan?
Lan ekran
Neyse.
Kabul ediyorsan gel.
Kabul ediyorsan gel.
kayıtları açık.
Hadi gel.
Ekran kayıtları açık. Dersem adam değilim. Hadi.
Zaten değilsin abi.
Ya diyorum ki zaten değilsin. Bak buna inanmıyoruz. İnanmıyoruz. Zaten buna kimse inanmaz.
Ya oğlum siz de adam değilsiniz de.
Arkadaşlar Mert Akkaş ve yanındaki Lollipop adam mı değil mi?
R yapmayın. R yapmayın.
Bir dakika.
Yazalım bir dakika.
R yapmayın.
Çete bakın çete.
Soralım bir dakika.
Arkadaşlar Mert Akkaş ve yanındaki tuşu fıçısı en iyi bir. Çıktı mı çocuk? Heh. Ya Mert Akkaş ve yanındaki tuşu fıçısı adam mı değil mi arkadaşlar?
Sevinin lan, sevinin. Sevinin en iyi bir.
Bir dakika.
Bak.
Arkadaşlar en iyi bir de sevinin.
Sorun bir dakika.
Bak değil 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 değil. Birisi madam yazdı. Birisi matura o yazıyor.
Ya R yapıyorsun ya.
Yok milf diyorlar. Milf diyor.
Milf, sana milf diyorlar ha.
Yok yok.
Ya R yapıyorsun.
Yok. Ya aynı anda gel hadi.
Hadi R yapıyorsun. Hadi.
Aynı anda yapalım diyorum.
Ben
Bak birisi ikisi de lollipop demiş. Gel aynı anda yapalım diyorum.
yapsana beni ya. Beni bir sal oğlum, arayayım ya.
Aynı anda, aynı anda.
Beni bir sal ya.
Ya gel hadi bak, hadi gel aynı anda şınav çekiyor muyuz? Kur'an çarpsın hadi gel.
Daha demin zaten sen çekiyordun, vazgeçtin. Neden?
Tamam işte şimdi sen diyeceksin ki ben takoza şınav çektirdim diyeceksin.
Korktun çünkü.
Ben de sana diyorum ki Hodri meydan aynı anda şınav çekelim hadi.
Lan diyen adam değildir.
Kahpedir.
Ya
O zaman aynı anda neden çekmiyorsun?
Kahpedir lan diyen. Kahpedir.
aynı anda niye yapmıyoruz?
Aynı anda neden çekmiyorsun?
Karışır aynı anda karışır kardeşim karışır.
Kahpedir diyen. Karışır. Aynı anda kahpedir diyorum ya.
Hayır chat sayacak. Chat sayacak.
Kardeşim kahpedir diyorum. Kahpe. Bunun üstüne söz var mı?
Ya o zaman sen yap biz yapmazsak kahpe olalım hadi.
Hadi aynen sen yap ben yapmazsam kahpeyim.
Ama bak meydan okuyan sensin. Meydan okuyan sensin.
Hayır bak biz sözümüzün eriyiz.
Tamam bak
Burada bizi abilerimiz, ablalarımız, dostlarımız izliyor.
Hayır.
Biz ne diyorsak
ben
Meydan okuyan
onu.
sana diyorum bak.
sizsiniz.
Ben sana şunu diyorum bak. Ya bak şarkıyı ver. Bak sana sadece açıklıyorum biraz kız. Bak iki seçenek. Ya aynı anda şınav çekeriz seninle bak. Ya da ilk sen çekersin. Sonra ben çekerim. Eğer ben senden az çekersem sana yat atarım.
Ama senden hiçbir şey de istemiyorum. Sen bana hiçbir şey atma. Çünkü
Senin gibi birinin
senin itibarını ben bir tane yatla satın alabilirim. Yani sen benimkini alamazsın. Çünkü sen paraya tapıyorsun.
Sen anca parayla bunu alırsın. Anca parayla bunu alırsın.
Sen çünkü paraya tapıyorsun.
ama öyle diyorsun ama parayla ayıcık karşılığı yumurta kırıyorsun.
Kafanda yumurta kırıyorsun aynen. Aynen. Kırmıyor musun kafanda ayıcık karşılığı yumurta?
Evet, geçen kırıyordun.
Sana mı?
Evet.
Kime diyorsun?
Ayıcık geldiğinde kafanda yumurta kırıyordun.
Ayıcık geldiğinde kafanda yumurta kırdın mı kırmadın mı?
Kırdın.
Karıcığım kime diyorsun?
Ya sana diyorum bak.
Onu ben
Kime diyorsun karıcığım?
Kafanda yumurta kırdın mı kırmadın mı diyorum ya.
Karıcığım kime diyorsun?
Bak arkadaki hamile Etek Aktaş tedirgin oldu şu anda.
Bak tedirgin ol.
Öyle
Etek. Lan etek.
<laughs> Korkaksın oğlum. Korkak.
Hı?
yaklaşmayayım, yaklaş. Sen çık.
Geri bas lan. Geri bas lan. Benim repliklerim bana geri bas.
Çık lan sen.
Geri basacaksın, benim repliklerimi bana satmayacaksın lan.
Korkaklar.
Lollipop.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Tırnaksız omurgasız. Simay benim karım lan.
yok yok yok. Sima'ya laf söyleme diyor.
Hayır lan. Seni evinden aldırırım ha.
Korkak.
Artistlik yapmayacaksın bana. Alanya'ya beni getirttirme.
Antalya'dayım.
Lollipop.
Antalya'da.
Alanya'ya bak,
Antalya.
Antalya.
Lara'ya gelirim harbi seni şamar manyağı yaparım ha. Seni bak etek bak
Gel lan.
Antalya.
oraya gelirsem bak,
Gel lan.
Gel.
oraya gelirsem yemin ederim bak gelirsem seni orada kırbaçlamazsam meydanda bak şu tasmayı bak
Harbi gelir misin lan?
Hadi gel.
Harbi gelir misin?
şu tasmayı senin boynuna geçirip gezdirmezsem adam değilim bak.
Evde kullandıkları şeye bak.
Şunu senin boynuna bak şu köpek tasmasını senin kafana geçiririm ve Alanya sokaklarında gezdiririm.
Abi kaldırdınız mı ya?
Duydun mu? Ne yaparmışım?
Tamam Akın abi 10 dakika sonra.
Bak bunu var ya kafana
Havalara bir <laughs> havalara bak havalara.
ver. Ya. Neyin havası bu? En iyi kaçtasın? Lollipop.
<laughs> Terletime bak be.
Oğlum parayla adam oluyorsunuz siz. Siz en iyi bir olun.
Ya burada parayla adam olmaya çalışan sensin oğlum.
Ya yumurta
Sen.
Oğlum sensin sen
kafanda yumurta
Kafanda yumurta kırıyordun oğlum.
baksana sabahtan beri
Hediye karşılığı.
seviye
en iyi 3, en iyi 4, en iyi 5 diye yalvaran sensin.
Bak kafanda hediye karşılığı yumurta kırıyordun bundan bir ay öncesine kadar ya. Bak ayıcık karşılığında kafanda
Sensin, sensin, sensin.
burası Şampiyonlar Ligi.
yumurta kırdın ya. Benim şu an burası Şampiyonlar Ligi bak.
İstemem lan bir.
Hani yarışamayacak durumu. Ben de şu an başa çıkman imkansız. Normal koşullarda da çıkamazsın.
Böyle havalara girme.
Senin ne işin var lan Şampiyonlar Ligi'nde? Göt çık o zaman buradan.
Biz şu an biz değil bak. Bizim şu an chat maşallah Şampiyonlar Ligi.
Hadi başla hadi gel. Hadi.
Takoz Musti ailesi.
Hadi şınava yat.
Sen şu an bizi izleyenleri görmedin herhalde.
Yat şınava. Hadi. Hadi.
Gel hadi, hadi gel.
Hadi gel.
Gel.
Oğlum. Yat hadi. Çevir.
Mahmut abi geldi.
Hadi. Dur ya kaçırdım ya. Mahmut abi. Mahmut abim gelmiş. Mahmut abi teşekkür ederim.
Ya oğlum bir defol ya. Vallahi defol ya.
Gel gel hadi gel gel. Mahmut abi izle. Şahin abi, Mahmut abi.
Şu an Şampiyonlar Ligi oldu.
Şu an oldu hadi.
Hadi.
Gel. Gel lan. Hadi çek. Gel hadi gel.
Bekle sen yatma da.
Hadi.
Hadi.
Hadi başla.
Hadi. Hadi gel tamam.
Yat bak. Hadi.
Kur'an çarpsın yatacağım hadi.
Bak. Hadi.
Kur'an çarpsın. Kur'an çarpsın.
Kur'an çarpsın dedim hadi sene.
Hadi. Yalan söylüyorsun hadi.
Kur'an çarpsın.
Kur'an çarpsın lan.
Lan bizde söz senettir.
Lan Kur'an çarpsın diyorum oğlum ben sözümü veririm hadi.
Bak. <laughs>
Bak 20 fazlasını çekeceğim hadi.
Lan hadi yat, aynı anda başlıyoruz hadi.
Takoz sen ne söylemiştin? Sen 50 tane fazlasını mı çekecektin kardeşim?
Lan oğlum yat şuraya hadi yat. Yat şuraya hadi.
Hadi.
Hadi. Hadi gel.
Hadi.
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 Bak diyoruz ki senden 20 fazlasını çekecek. Hadi gel.
Hadi gel yat.
Ondan bir bak ondan geriye sayacağım, yatın tamam mı? Yatmayan şerefsizdir.
Tamam hadi.
İki tane 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Tamam hadi.
Mizgin Bebe. Teşekkürler.
Aynı anda başlıyoruz hadi.
Biraz geri geri.
Bir şey oldu. Dur bekle.
Bilgilerin için.
Bir dakika başladı mı?
Bir dakika dur, köpeği alıyorum. Hadi başla.
Bir dakika, bir dakika. Kalk bir dakika, kalk bir dakika.
Bekle ellerim kayıyor bekle.
Lan bekliyorum.
Aşağı bir şey söyleyeceğim. Şu örtüyü getirsene örtüyü.
Bekle bekle bekle.
Şu örtüyü getirsene.
Bekle.
Şu mor mor örtüyü.
Lan bekle ellerim kayıyor bekle.
Oğlum.
Tut biraz bunu. Tutsana biraz şunu. Ne gülüyor bana?
Ya bunlar saçma sapan bir şey yapıyor ya.
Oğlum.
Takoz.
Doğuruyor mu? Ne yapıyorsun lan?
Seni incitmişler birader.
Doğuruyor lan, doğuruyor. Lan doğuruyor lan. Doğuruyor.
Çocuk doğuruyor.
Seni incitmişler.
Canlı yayında doğuruyor. Lan canlı yayında doğuruyor.
Yat. Yat şimdi.
He doğurmuyormuş lan.
Hadi.
Doğuruyor sandım ha. Suyun geldi sandım ondan.
Gevşeksin işte böyle gevşeksin. Böyle gevşeksin işte.
Suyun geldi hadi yat. Ya yat, suyun geldi sandım lan.
Ne oldu korktun mu? Korktun mu?
Vallahi doğuruyor sandım lan. Vallahi oğlum tam devam hadi.
Korktun mu? Niye konuyu değiştiriyorsun?
Vallahi doğuruyorsun sandım.
Korktun mu?
Kusura bakma ya.
Vallahi doğuruyor sandım.
Mizgin hoş geldin. Teşekkürler.
<laughs> Ya benlik bir şey yok hadi devam.
Korktun mu?
Ya ne yapayım doğuruyorsun sandım. Ne yapayım benlik bir şey yok hadi. Geç.
Ya oğlum vallahi korktun ya. Yapmayalım korktun boş.
Lan hadi tamam hadi geç. Hadi.
Her zaman buradayım kardeşim.
Korktun korktun.
Hadi ya hadi.
Bunda cesaret yok.
Hadi diyor. Hadi sene.
<laughs> Oğlum niye sırıtıyor oğlum? Cilve yapıyor lan bu.
Sen bana cilve mi yapıyorsun lan? Doğuracağım mı ne yapacaksın? Hadi gel.
Hadi lan.
Mizgin teşekkürler.
Hadi gel. Zirveye bak. Bir dakika zirveye bak zirveye. Zirveye bak.
Şampiyonlar Ligi abilerimiz burada.
Şu an burası Şampiyonlar Ligi. Ve abilerim ablarıma gelsin. Hadi gel. Hadi.
Hadi lan yat.
Hadi gel.
Vallahi gitti benim. Platin var bak. Bir göstereyim platini.
Geç tutsana kanka bir elinde.
Bak takoz. Bak. Bak platini görüyorsun değil mi?
Bir dakika geç bir dakika. Tamam. Benim de kolumda platin var. 9 dikiş var. Gel.
Tamam söyleyeyim yani haberin olsun. Bileğimde platin var.
Tamam 9 dikiş var kolumda.
Hadi. Biliyorum karıcığım kazada oldu biliyorum.
Hadi gel caz yapma. Doğuracaksan doğur veya şınav çek hadi.
Hadi lan yat yere hadi yat.
Hadi gel.
Arkama bakarım.
Hadi.
Değil mi? Kayıyor mu?
Bu da kayıyor. Birader.
Harbi mi diyorsun?
Vallahi kayıyor.
Yok ya.
Vallahi kayıyor.
Şu değil mi?
Oğlum niye domalıyorsun lan?
Hadi.
Adam akıllı şınav çek hadi. Başla.
Lan.
1 2. Lan oğlum hadi sene.
Bak düzgün konuş.
<laughs>
Hadi.
1 2 say say hadi. 3'ten geriye say. Ya işte hadi.
Hadi hadi.
Hareketlere bak.
Hadi 3
Hadi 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 hadi.
Bağırmayın oğlum, ne bağırıyorsun?
2 başla.
Bir, başla. Bir.
Sen buna şınav mı diyorsun?
12, 13, 19, 20, 21.
Oğlum dizlerini yere koysun. Dizlerini yere koyuyor ha.
Siktir lan oradan.
Hadi devam et, çek çek. Erkek gibi çek. Bak şınav nasıl çekilir öğren.
Bittim lan ben.
Hadi devam et.
Bitmedi lan oğlum.
Devam devam.
Takoz öyle şınav çekilmez bak, doğru söylüyorlar birader. O göğsünü yere değdirecektim. Bu göğsün yere değecek birader.
Çık çık lan, çıksana. Lan çık.
Ya şınav çekiyorum ben alırım.
Devam ediyorum, hadi devam.
Bu şınav mı?
Elini çek hadi.
Helal lan, devam et biraderim. Adam. Devam et kardeşim.
Bu mu şınav? Lan dizi yerde lan. Lan dizi.
Dizlerini yere koyuyorsun oğlum, hayır. Adam gibi yap lan. Kur'an çarpsın dizleri yerde.
Senin yaptığın da şınav değil ki kardeşim. Sen yarım çekiyorsun şınavı.
Getirsene kamerayı.
Ne istiyor oğlum?
Çevir kamerayı, çevir.
Adam 2 saattir şınav çekiyor burada.
Lan kamerayı çevir oğlum.
Adam gibi yapacaksan yap.
Siktir lan bizim yerde amına koyayım. Yavşak.
Tek ayağımı kaldırıp çekerim ben o şınavı.
Yarım çekiyor ipne. Dizlerin yerde, yalan söyleme.
Kimi?
Ya yalan söyleme lan, herkes görüyor.
Kur'an çarpsın dizlerin yerde.
Dizlerin yerde şınav çekiyor.
Kaç tane çektin? Ekran olan var mı? Hadi gel.
Sen kaç tane çektin?
Saymadım.
Ben daha fazla çektim.
90, 80, 80'e kadar saydım ben.
50'yi geçir. Nazo teş.
Hadi.
Ben daha fazla çektim salak.
Takoz çekme diyorlar.
Nazo teş.
Takoz çekmiyor diye herkes burada çekmiyor.
Evet.
Yarım çekiyorum birader.
Ya susun bir amına koyayım
Ne?
Ya bir şey söyleyeceğim.
ya.
Burada izleyenler gördü kimin yarım çekip çekmediğini ya.
Ben şimdi göreve devam.
Nazo teşekkürler, takip ettim. Yiğit hoş geldin kardeşim. Takip ettim seni de.
Kaç tane istiyorsan onu çekivereceğim.
Sen de beni takip et. Evet arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Takoz, şınav öyle çekilmez. Bana bak bana.
İzle lan izle.
Tek ayağımı kaldıracağım senin için.
Gel gel geç geç. Gel gel.
Takoz bak, tek ayağımı kaldırıyorum senin için bak.
Gel gel.
Bak tek ayağını kaldırıyor.
Tek el.
Bak tek ayağı havada bak.
Ne? Tek ayak havada mı?
Bak, bak tek ayağı havada bak.
Bir dakika.
Bak.
Gel gel.
Takoz, benim gibi çok siktim ben Takoz.
İzle izle.
Adam tek ayağı havada.
Al al al. Bak bak. Al al sana al. Yer mi hadi. Yer mi hadi al.
Şınavda şu göğsün yere değecek birader.
Bağırma amına koyayım. Sakin ol ya.
Tek el yapsana. Bak bak.
Tek el mi istiyorsun bak.
Bak tek el. İster misin bak.
Şınav çek. Yat. Yat. Kalk.
Bak.
Yat.
Bak.
Yat.
Al hadi tek el hadi çeksene.
Yat.
Hadi.
Hadi gel.
Gel.
Kalk.
Hadi tek el.
Bak tek el.
Hadi.
Şey, bana bak lan, beni dinle.
Sen çift el ben tek el aslanım hadi.
Abi dur, abi dur, sakin ol. Tolga abi sakin ol abi.
Hadi. Ne oldu?
Abi o yengem, abi o yengem.
Hadi he? Hadi aslanım.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Morlu. Pişt, morlu.
Oğlum ikiniz gelin lan. İkinizin toplamını çekerim ha, akıllı ol.
Soldaki. Bana bak, bana bak, bana bak, bana bak. Şşt.
Ne oldu lan? Niye tırstın?
Soldakine sor. Seni var ya ben tek tek de çok pis ederim ha.
Yalnız Şahin abi izliyor mu? Şahin abi güreş bak.
Seni çok pis ederim ben. Seni var ya ben çok pis ederim.
Az çok anladın yani.
Hadi etsene.
Bak senin hakkını veririm ben yani.
Hadi et. Mahmut abi de burada.
Senin ben hakkını veririm ha.
Şu an burası Şampiyonlar Ligi. Ses ver ses ses. Kurtlar Vadisi aç.
Senin ben harbi hakkını verdim de işte yakında değilsin sen.
Ben kıyafetim yok zaten.
Bak böyle Antalya'da falan olacağım. Buraya biraz yakın olacağım, hakkını verirdim ben senin.
Sen İstanbul'a geleceksin değil mi? Gerçeği var.
Geleceğim, geleceğim.
İlla bakabilirim.
Yakışıklı. Arkadaşlar, takoz benim karımdır. Takoz benim karımdır.
Oo.
Küfür etmesin.
Oo, lollipop.
O benim karımdır arkadaşlar.
Tuşu fıçısı. Tuşu fıçısı yine ne başladın ya?
Karıcığım buyur. Buyur karıcığım.
Tuşu fıçısı ne konuşuyorsun ya?
Buyur karıcığım. Buyur karıcığım.
Tuşu fıçısı. Ya Allah'ını bir İstanbul'a gel de görüşelim.
Buyur karıcığım.
Allah'ını seviyorsan gel, tamam.
Görüşeceğiz oğlum. Senin var ya sana ikiyi vurursam adam değilim. İkiyi, ikiyi.
Zaten adam değilsin.
Sana
Daha inandırıcı bir şey söyle, inanalım ya.
Abi sakin ol.
ikiyi vurursam adam değilim.
Daha inandırıcı bir şey söyle bize ya.
Tamam abi sakin ol.
Bir dakika.
Sakin ol.
Bu şarkıda Takoz Musti ailesine giriyor. Öp. Öp. Kaldır adam gibi kaldır şunu. Gel. Gel şimdi öp barışalım. Seni affedeceğim.
Biat et lan köpek.
Gel. Affet. Lan. Etek Akkaş.
Lan hamile.
Lan hamile Mert Akkaş.
Doğurmuşsun.
Etek Akkaş.
Takoz.
Lan hamile Mert Akkaş tırnaksız.
Takoz.
Beni iyi dinle.
Karıcığım. Karıcığım.
Beni iyi dinle. Bundan sonra kafanda yumurta kırmayacaksın.
Karıcığım.
Dilenmek yasak.
Sana dilenmeyi yasaklıyorum.
Direkt götüne sokacağım. Söz.
Bundan sonra senin kafanda yumurta kırmayı yasaklıyorum.
Senin direkt
Dilenmek yasak.
Ayıcık karşılığında kafanda yumurta kırmayacaksın, tamam mı? Biraz şuradan ses ver oğlum, konuşma yapıyorum.
Sen bana baksana be.
Bırak şunu. Beni dinle. Şimdi sana cezalarını söylüyorum. Bundan sonra
Dilenmeyeceksin.
dilenmeyeceksin. Bundan sonra bir dakika. Dışarı çıkarken içinden zıbınını çıkarmayacaksın. Duydun mu lan? Bundan sonra zıbınsız dışarı çıkmayacaksın.
Karıcığım hediye aldım sana. Karıcığım hediye aldım karıcığım.
Bundan sonra
Sen de dışarı çıkarken içinden bunu çıkartmayacaksın bundan sonra.
zıbınsız dışarı çıkmayacaksın. Zıbının ne olduğunu biliyor musun? Zıbınsız senin bir daha dışarı çıktığını görmeyeceğim.
Sen de bunu içinden çıkartmayacaksın lan.
Duydun mu lan?
Zıplama olduğunu sen daha iyi bilirsin pezevenk.
Duydun mu lan?
Dilenmeyi yasakla abi.
Dilenmeyi sana yasaklıyorum.
Küfürü bir de küfürü.
Küfürü yasaklıyorum. Zıbınsız dışarı çıkmayı yasaklıyorum.
Bir de kızları yayına alıp yavşıyor.
Ve kızları yayına alıp kızlara yürümeyeceksin. Duydun mu? Bundan sonra kızları yayına alıp kızlara yürümeyeceksin.
Karıcığım. Tamam sen kıskanma almam.
Zıbın.
Sen kıskanma almam.
Başka ne var arkadaşlar?
Kıskanma karıcığım.
Zıbın var.
Kıskanma.
Jartiyer. Bir dakika. Şurada bir dakika. Herkes şu an bizim chat diyor ki Mert Akkaş'ın içinde sütyen var diyor. Şu göster.
Göster. Göz şuradan şöyle.